Selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli Birol Karalı takipçileri. Tarık Kaya İzmit'ten Tarık abinin kümesindeyiz. Bakalım bize neler gösterecek. Bugün de böyle Tarık abinin kuşlarını çekelim dedik. Selamünaleyküm Tarık abi.
Aleykümselam, hoş geldin Nurettin'cim. Gel böyle yavaş yavaş.
Abi senin her yerinde dövme var ya. Bacaklarında bile dövme var senin.
Her şeyin başı ufak bir aşı Nurettin'im. O da ayrı bir aşk.
Ne dedin sen?
Her şeyin başı ufak bir aşı.
He, ama seninki büyük aşı abi. Baksana şuraya.
Aşı, aşı, aşı yani verdiler zamanında güzel şeyleri bize. O da bize keyif verdi güvercinler gibi. Ona da bakıyoruz.
Yani dövmelerine de bakıyorsun.
Kuşlara da bakıyoruz. He, kuşlarımıza da bakıyoruz Allah'a şükür olsun. Dostumuzun bize bunlar hediyesi. Allah razı olsun. Ankara'da İlker'de bir kardeşim bunlara bana hediye verdi. Onlardan ürettik, çoğalttık. Keyfimizi yapıyor Nurettin'im be.
Bunlar şimdi bir takım kuştan mı türeme?
Evet, iki takım kuştan. Hani ikisi de aynı soy abi kardeşler. İki takım kuştan bu kadar ürettik Nurettin.
He. Bunlar bozkirli falan.
Evet, Bozkir. Yani Ankara'da Güngör.
Ankara'dan İlker Güngör.
Ha. Soy, İlker Güngör'ün soyu o hediye etti, Allah razı olsun.
Ondan aldın.
Hep sevdi bizi. Abi bildi, kardeş bildi, dost bildi bizi. Allah razı olsun. Hala da dostluğum var. Onların soyunu üretmeye devam ediyoruz. Memnunum Allah'a şükürler olsun. Beni mutlu ediyor.
Ama Tarık abi kuşlarına da iyi bakmışsın. İyi bakıyorsun yani.
Bakmadan hani
Baksana nasıl taşıyorlar.
yani Nurettin bakmadan olmuyor be. Hani bağa bakarsan bağ oluyor, bakmazsan dağ oluyor yani.
Tabii. Hay maşallah.
Sana da bunu vereceğim Nurettin uçur diye bak. Sana da bunu vereceğim uçur diye bak.
Bu ballıyı mı kulayı mı vereceğim bana?
Ha, sana da onu uçur diye vereceğim, yeme düşsün.
Nasip kısmet uçururuz ya.
Ha. Uçurduğum miskinin bir tarafı ona ait. Hani Şahin almıştı ya Nurettin. Ona ait. Allah nasip ederse güvercin olsun.
Bu kuşçuluk sana nereden bulaştı Tarık abi?
Benim rahmetli babaannem de kuşçu Nurettin. Rahmetli babaannem kuşçu, rahmetli babam kuşçu. Yani ben hakikaten iki nesildir kuşçuluk yapıyorum yani.
Dedeyi falan duydum da babaanneyi senden duyuyorum.
Babaannem benim hasta kuşçu. Hasta mahkemelik bile olmuş kuş yüzünden yani.
Kuş yüzünden mahkemelik olmuş.
Ha, bir tane subayla mahkemelik olmuş. Çatıdan bir tane kuşunu çalmışlar zamanında. Sonra kuş geliyor, subay peşinden geliyor. O zamandan beri var bir hastalık. Ya Nurettin bunu bir zaman bıraktık biz. Bıraktık yani rahmetli ölünce bıraktım, uzak durdum. Ama kuşçuluktan uzak duramıyormuşsun demek ki. Bir de güzel oldu mu, hizmet ettin mi? Emin ol keyif alıyorsun yani kuştan ya. Hani bir sezonda 5 al.
Ya Tarık abi yaş kaç?
43.
Ama güzel yerde oturuyorum. Birazdan terasına çıkacağız. Kuş uçurduğun yere.
Allah aşkına yerimiz güzel.
Arkadaşlar videoyu izlemeye devam edin. Bakın şimdi buradan manzarayı kısmen göstermiş olayım. Artık Kocaeli'yi, Körfez'i herkes tanıyor.
Yerimiz güzel.
İl dışından seyredenler için de şöyle özel bir çekim yapayım.
Sağ taraf İstanbul'a gider. Karşısı
Sol taraf Ankara'ya doğru gider. Karşısı Üçtepe, şey
Ankara ama bize yakın olan burada Kandıra, Sakarya, Adapazarı, yani orası o şekil.
İstanbul yolu var.
Bu tarafta İstanbul'a, bu deniz tarafı da İstanbul'a gider. Denizin bittiği yer burası zaten, Körfez. Marmara Denizi'nin bittiği yer. Sol tarafta da Karadeniz'e kıyımız var buradan. Karşısı işte Başiskele, Gölcük, Karamürsel, Değirmendere, Yalova, Bursa'ya öyle devam ediyor, gidiyor işte karşı taraf. Şu Kartepe Kayak Merkezi şurası. Bizim meşhur turizm yeri. İzmit Merkez, hatta İzmit Devlet Hastanesi. Yaklaştırdım kamerayı.
Bir 15 dakika bunlar geçsin, içerideki sıcaklık bir gitsin.
Şöyle kümesin içine doğru şöyle bir çekebilirsem. Kümesini de şöyle bir çekeyim. Böyle geniş geniş raflar yapmışsın.
Ya geniş olmadan olmuyor. Yavru da rahat ediyor Nurettin ya.
Tabi.
Yani yavru da alanda iyi olmuyor yani. Anne baba çıkınca düşüyor. Geniş oldu mu baba da katılmıyor.
Düşer tabi. Yavru düştüğü zaman kıymeti yok. İyi beslenemez. Bu tarafta şöyle. Bunlar yıkanma suyu kuşları. Her akşam böyle salıyorsun bunları sen Tarık abi.
Tabii havalandırmadan olmuyor. Stres yapmadım mı hayvan iyi oluyor Nurettin ya. Hayvan strese girdi mi abi rahatsızlanıyor, hastalık oluyor. Kafası dönüyor. Titriyor.
Ama Tarık abi şuradaki yavru sanki biraz böyle...
Gırtlağında çiçek vardı Nurettin, azalı azalı topluyor şimdi yavaş. Bak şu ballıyı diyorsun değil mi?
He.
Gırtlağında çiçek çekti şunun ya da başka bir şey var. Yarın bir abi gelecek bakacak ona. Gerçi onu zol veriyorum. Daha düne kadar hiç çıkamıyordu. Bu ara 2-3 gündür iyi topladı.
Ama havalar da çok sıcak şimdi bu aralar.
İşte o yüzden Nurettin.
Kuşları kollamak lazım.
Havalandırmak lazım. Devamlı havalandıracaksın abi.
Yıkandıracaksın, havalandıracaksın tabi.
Devamlı havalandıracaksın. Nurettin bak zaten
Burada en yaşlı kuş hangisi Tarık abi?
bak şu dumanlı en yaşlısıdır burada. Bak dumanlı. Kuşların atası şuradaki.
Şu mu?
Evet. Dumanlı en yaşlıdır.
Şu dumanlı mı?
Evet. Bak yanındaki benekli dumanlı gök var ya. Kuşların atası o. İlker'in soyu zaten bunlar.
Şu benekli çakmaklı dediğimiz.
Evet, benekli dumanlı diyoruz ya ona, bak odur. Dumanlının eşi içeride, dişi içeride. Bak dumanlının eşi. Öteki de dişi içeride, ballı dişi de içeride. Geri kalan hep torunları. O kuşların torunlarından gelme yani.
Bunlardan böyle kula gibi, miski gibi açık renkli kuşlar da çıkıyor. Bozlar da çıkıyor.
Bozda hep dört renk hariç hep çıkıyor Nurettin.
Dört renk var. Aa, işte oradakilerin hepsi kendi yavruları onların. Dört tane kuş abi.
Tarık abi biz yavaş yavaş çıkalım o zaman uçurma alanına. Her gün bu merdivenlere çıkıyorsun he.
Tabii sabah akşam.
Evet arkadaşlar, şimdi Tarık Kaya'nın kuş uçurduğu terasa çıktık. Kuşlar için özel yapmış. O manzara. Buraya bir oturma bankı yapmış kendine. Şu an kendisini yıkıyor. Kuşlara da su dolduruyor. Uçurma kümesi bu mu?
Evet.
Maşallah kocamanmış.
Uçurma kümesimiz değil. Daha sonradan yuva yapınca burası uçurma kaldı da büyük ama Nurettin hiç iyi değil. Yani kuş hakikaten ufak olması lazım.
Çok büyük değil mi? Buraya toprak yesinler diye bir şey yapmışsın.
Ve kalmıyor yağmurdan Nurettin.
Bakın arkadaşlar. Şu an İzmit tramvayı geçiyor. O anı da yakalayayım. İzmit'in tam ortasından eskiden tren yoluydu. Şimdi tren yolu denizin kenarına taşındı. Bak şehrin ortasından tramvaya geçiyor şu anda. Hatta durdu orada. Durakta durdu. Şurada. Şurada kuşlar var. Şu bacanın üstünde.
Onlar İbo abinin kuşları. Bakıcıları onlar.
Ha.
Onlar onun bakıcıları.
Kocaeli Fuarı tam karşısı. Tarık abi var mı böyle harekete geçmiş kuşun?
Bir tane yeni başlayan yavrumuz var. Bir de 2 yaşında bir erkeğimiz var. Güzel yeni gidiyorlar.
2 yaşında eke erkek mi?
Erkek.
Yavruyu mu uçuracaksın önce bize?
Yavru yeni teki aldığımız Nurettin. Bunu bir uçuralım.
Ne kadar uçuyor? Çok uçuyor mu şu anda?
35-40 dakika, 45 dakika falan uçuyor.
Anladım.
Dur Nurettin Bey, 2 dakika. Sen bak kuşlara, ben alttan şeyi almayı unuttum ya.
Ne alacaksın?
Karpoli alacağım. Hayvanlar sıcaklar, yavrular ateş yapıyor ya, veriyorum abi.
Ha, ateş düşürücü mü vereceksin?
Tabii tabii.
Ama senin burası çatı ya, çok sıcak olur ya. Evet. Arkadaşlar Tarık Kaya'nın yavru kuşları, uçurduğu kuşları burada. İşte çatı arasının sıkıntısı bu. Sağlı sollu şöyle bölmeler yapmış kendine. Buralar. Oo, çok güzel bir boz var burada. Burada bir boz var. Burada dumanlı var. Bunların hepsi aynı soy arkadaşlar. Bunlar Tarık abi bunları bir takım kuştan yapmış. Emeğine sağlık.
Burada büyük bir emek var yani. Şurada da çakmaklıları var. Dumanları var. Hep aynı soy. Bu kapıyı açamadım da.
Sen ne çektin onu?
Şöyle. Ha tamam. Ben burayı kapı zannediyordum. Evet burada. Bunları niye ayırdım böyle? Bunlar da eke mi?
Ekeler bunlar ya Nurettin.
Ha, ortadakiler yavru.
Ateş yapmış hayvan.
Maşallah maşallah. Burada çok güzel bir göğsü paslı bozkirli gördüm.
Onların da hepsi kardeştir Nurettin.
Bunlar hep aynı soy kuşlar.
Evet, hep aynı soruya. Tek soru bunlar.
Tek mi uçuracaksın onu?
Evet tek.
Tamam. Bu mu? Boz mu?
Evet.
Acele etti. Hemen fırladı.
Kendi çıkıyor kendi. Durmaz yerde bu kurnaz.
Çatıya fırladı.
Elde sürmüyoruz ya Nurettin.
Tabi el de değdirmiyor.
Elde değdirmediğimiz için ne oluyor? Aktif.
Bu yavru olan. Uzun bir sopan yok mu?
Var kırdım Nurettin.
Evet kuşumuz kalktı arkadaşlar. Oo. Daha bir ay daha uçması lazım.
İşte yeni yeni başladı teker.
Şöyle karşıya geçelim de oradan çekelim. Erikleri de kaçırmam bu arada. Hiç affetmem. Afiyet olsun bana.
Belli olmaz.
Evet arkadaşlar yüksekte patladı kuş. Bakalım.
Şu an 1-2 ısınma hareketi yaptı arkadaşlar. Yukarıda patladı. Bakalım ne kadar alçağa girecek. Birazdan belli olur. Şu an bir 10 dakika oldu değil mi kuşun havada oğlu?
Ha, 3-4 gündür tekte işte Nurettin. Yavaş yavaş teke aldık.
He. Bakalım biraz uçması lazım.
Yeni yani yavrumuz da.
Bakacağız. Ondan sonra ekeğe atarsın yetişirse.
Hı, bitiyor. Ya.
Ama çok güzel hareketleri var hayvanın. Oraya çok güzel atıyor kendini.
Çok seri. Çalışkan. Hırslı. Böyleyken.
Of. İnşallah yakalamışımdır. Çok güzel patladı. Tam çatının üstünde şöyle. Şurada patladı. Burada da amcamın biri paçasız besliyor. Çok hızlı bir kuş. Seri bir kuş.
Ha.
Hı?
Salih geçen gün dövmüş hayvan. Ya burası boğaz olmasın daha iyi olur Nurettin.
Çok hızlı kuş ama.
Ha, şuraya.
Daha işte bir 20 dakikası oldu herhalde. Birazdan daha iyi girmeye başlar. Of, taban taklayı inşallah yakalamışımdır. Şuraya girdi değil mi?
Ha.
3 metre var mıydı orası?
3.20 falan. 2.80 uzunluk. 2.20 mi? 2.80 mi öne? 2.20 olması lazım Nurettin.
5-6 takla. Yine bir 15 metre rampası var şu anda yavru olduğu için.
Daha yeni yeni ya.
Ama geleceği parlak bir kuş. Daha yeni teke alınmış bir kuş. Bakalım.
Bir ay sonra daha da iyi olur alırız mesela.
Ama çok da çalışkan. Çalışıyor kuş. Yukarıda patladı.
Ay öyleyken çok süratli gidiyor. Ne yapıyor?
Martıdan korktu.
Salağa bak ya. Baksana abi her taraf.
Baksana her tarafta martı var ya. Senin burası da denize daha yakın. Gerçi artık bütün İzmit'i martı sardı.
Evet. 2, 3, 4. Şu an keyfe keder oynuyor. Bu kuş oraya girmeye başlarsa çok iyi olur.
Çok iyi olur, çok.
Çok.
İyice bazı
2, 3, 4. Orta kuyruklarını atmaca mı yaptı öyle onu?
Yok ben çektim sersemliği. Rahatlasın hayvan.
He.
Çok sık taklası vardı. Taklası çoktu yani moruk. Rahatlıyor. Orta kuyruğu da çekince hayvan rahatlıyor. Bak geliyor Nurettin. İbni o çatıya pike yapıyor. Ben oraya bir tane bez asacağım.
Evet, bu taraftan geldi.
Rüzgar bastırıyor hayvan.
Rüzgar var şu anda. Bakın arkadaşlar. Ara ara böyle şiddetli rüzgar. Bir geliyor bir kesiyor. İyi kesmesi de güzel.
Aşağıya taşıyor kendini.
Martılar kovalıyor.
Kovalasın daha iyi. Ama beni seviyor. Bana bir şey demez Mehmet abi.
Bana bak. Evkur geldi geçen sene sordu. Ben sana demedim.
Kim?
Bir ay falan oldu.
Ben gittim buna. Dedim ki.
Ben dedim ki yatak oda falan almış. Evleniyor mu lan?
Hayır. Yok yapmışım. Hala beni sorduruyor.
Askarı mı lan 45 adam korkar.
3 4 bağladı.
Ya düşün. Bak belediyede çalışıyorum. Maaş faturam var. Evde.
Videomu çekip
Onları kesiyor abla.
Atmaca tepesinde.
burada bu kuş hastalığı da sizde moda olur.
Tanesi 2000 lira ama. Nereye bakıyordu? Fahrettin abi. Hanımı da kız. Abla benim kahve kültürüm yok ki, ne yapayım?
Evlenme de evlenmiyor. Çoluk çocuk karı
Ama ne yapayım evlenmeyip ya. Bak.
Bu çocukları da kuşçu yap.
Bizi çekme.
Çocukları çektim.
Bizi çekme.
Bizim Birol Karalı.
Bak taban taklayı görebildin mi?
Tamam mı? Martılar nereye
Oy kafama çarpacak martıya bak.
O leşçi ya, onlar da arkadan kovalıyor.
Ay bizi çekiyor Tarık.
Çekmiyorum sizi ya.
<laughs>
Havayı çekiyor, bizi çekiyor diyor. Görüşürüz Tarık.
Görüşürüz ablacığım. Kuş nereye?
Martılar saldırdı. Senin kuş nerede?
Bilmiyorum. Ha burada şuraya. Yok.
O değil. O mu senin kuş? Değil.
Şuraya. Ha geliyor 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 geliyor.
Kuşu mu yuttular yoksa? Kuşu korkuttular ya.
Hareket edemiyorsun ki Nurettin. Aşırı martı var ya. Erkeğe de bunun böyle olacak Nurettin ama bak.
Bu kuş ben sana bir şey söyleyeyim mi? 30 tane temiz yazdırır yarışmada.
Yazdırır. Altı taklıydı takla.
30 tane.
Kabanı var, gezmesi var, atması da var Nurettin. Şimdi bak bu daha da geniş gezmeleri bitirsin. Allah izin verirse izleriz diyorum bunu. Ya ne diyorum sana, senelerdir kuş bakarım. Bak senelerdir kuş bakarım. İlker'den Allah razı olsun. Seyir keyfi yüksek kuşlar verdi yani. Dostluk yaptı. Allah bin kere razı olsun. Ben her zaman söylüyorum yani.
Oh, tersledi.
Yeni ya düşün yani. Daha çok bir de yani yeni hayvan.
Tersledi, bir daha döndü. İnsin de öbürünü uçuralım bari ya. Of. Ne yaptı öyle ya? Acayip tersledi. Hızlı kuş ya.
Çok seri ya. Dostum çok sıcak da var ya bak.
Rüzgar var şu anda ama. Biz
Aşırı sıcak var. Aşırı sıcak var.
3, 4, 5.
Bak.
At. İyi, martıya bak, tam çarpıyordu ona ha.
İnecek inecek.
İnmeye geçti hayvan. Ama taklayı vurunca şey yapıyor böyle.
Sıcaktan bunaldı hayvan Nurettin. Çok sıcak var. Ya şu an 33-34 derece sıcak var yani.
Yani 40-45 dakikayı doldurdu. Bu saatini yakında saatini doldurur ama biz kuşu erken attık altına.
Ben 7'de atıyordum normalde.
Bakalım ne zaman inecek.
Orada
Martıya bak ya. Leylek gibi ya. Ha, bunlar çok tehlikeli.
ya rahat. Rahat.
Kuş inecek dedik, denize doğru gitti. Ha, geliyor.
Martı'dan rahat vermiyor ki hayvan abi.
Çok martı var, aşırı.
Ben salayım mı Nurettin kuşları? Gel abi.
İndir ya. Eke'ye atalım. Burada çok kuş uçuran var değil mi Tarık abi?
Çok var ya, bir de anlıyor çok.
Arkadaşlar Tarık abinin yavruyu indirdik, bozu. Eke havada. Sen bunu ne zamandan beri uçurmuyorsun?
Bir hafta 10 gündür uçmuyor ya.
Belli kesiliyor kuş işi bu.
Ya yavrular var, ona zaman kalmıyor ki. O nefes aldım 2 saat 3 saat uçacak.
He.
Nurettin hangisine zaman ayıracağız?
Aynen doğru. Bu iş zaman işi.
Zaman abi, zaman olacak, imkan olacak, yerin olacak. Ben bunu da izledim, bana keyif verdi Nurettin. Erkek kuş İzmit'te zaten uçuran yok.
Oh.
Yavaş. Ah abim yavaş. Yavaş. Aşağı düşen var mı Allah bilir.
Yok yok, bir şey yok.
Hah, gel. Bu amına koyayım.
Tarık abi video uzun uzun olmasın.
Ha.
25 dakika oldu video. Yüklemesi çok zor ya.
Aynen. Aynen oğlum.
Son olarak ne diyeceğim Birol Karalı takipçilerine? Kuşçu camiaya ne söyleyeceksin?
Birol güzel bir insan. Birol güzel bir insan. Güzel insanlarla tanışsınlar. Kimsenin masada anlattığına bakmasınlar. İnsanları kuş konusunda kandırmak kolay. Hele de anlatan, kandıranların %80'i masada anlatanlar. Görsünler kuşları kimden alıyorlarsa. Soyunu sopunu bilsinler. Tatlı söze kanmasınlar. Çünkü Türkiye'de maalesef tatlı sözle de insanları dolandırıyorlar. Bu kuş camiası %60'ı dolandırıcı olmuş abi. %60.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Tarık abi de son söyleyeceğini söyledi. Yavrularımı uçuracağım.
Şunu uçuracağım şu erkeğe. Uçan çakmaklı bir şey bozun kardeşim benim, evet.
He.
Yeni başlıyor bak bu da.
Ama serte girmiş.
Ya girsin girsin.
Taklayı vura vura gitti.
Oğlum dişi sen ne yapıyorsun?